Arkadaşlar herkese merhabalar. Bakın bildiğiniz üzere bizim borsada düşüşler fırsattır diyorduk. Fırsat hisselerini nasıl buluyoruz? Öncelikle piyasa değerlerine bakıyoruz. Piyasa değeri düşük, ucuz olan şirketleri biz ne yapıyoruz? Alıyoruz, bekliyoruz. Önemli olan bekleme süremiz. Bekleme süremizin de çok uzun, uzun olmamasını tercih ediyoruz tabii ki de. Bizim derdimiz bu. Şimdi en sonki halka arz furyası patladı. Bunu patlatacakları belliydi. Daha öncesinde de mesela A bir Kapital birkaç hisse daha vardı. Onlarda da oldu. Bir mal toplanma süresinden sonra ne oldu arkadaşlar? Tekrardan yerlerine geldi. Yani yüzde otuz, yüzde ellileri kazanmak çok zor değil arkadaşlar borsa için. Şimdi zaten adamlar biz burada tavandan alacağız diye kapışırken adam düşürdükten sonra diyor ki zaten diyor aldın aldın diyor kardeşim diyor. Şimdi A bir Kapital'deki durum bu. En son halka arzımız ne bizim? Avrupa Kent e, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. elli beş liradan şirket e, halka arza sunuldu arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğiniz zaman eklerde fiyat tespit raporu var. Buraya tıkladığımız zaman sonuç kısmına geliyorsunuz. Burada otuz dokuzuncu sayfada. Burada neyi görüyoruz arkadaşlar? Pay başına düşen değer altmış bir lira yirmi kuruş. Şu an elli beş liradan halka arz edildi. yüzde on iskontolu. Ha, demek ki yüzde on iskontolu. Olması gereken değer e, altmış bir lira yirmi kuruş arkadaşlar. Bunu ben demiyorum. Onlarca firmayı hesaplıyor arkadaşlar. Ayrıyetten bakın şuraya da bakabilirsiniz. Burada alt tarafta mesela e, Arena Park işte bilmem ne değerleme raporları var arkadaşlar. E, bunları da e, kale alabilirsiniz. Şimdi buraya baktığımız zaman yüzde on iskontolu. Peki bizim arkadaşlar baktığımız zaman şirketimiz normalde altmış bir lira olması gerekiyor diyoruz ya, hemen bir bakalım. Bizim için olması gereken değer, yani bunu ben demiyorum, yani hani ben hiçbir şey bilmiyorum deyin. Bunu normal matematik bilen arkadaş hesaplamış, tamam mı? Şirketin orta, ortak değeri yüzde altmış bir bulmuş, elli, e, kaç işte elli beş lira sıfır sekizden de halka arz edilmiş. Şu an alsak arkadaşlar, şu an ucuz mu? Ucuz. Zaten burada elli beş lirada yüzde on ucuzdu. Tamam, şu anki fiyattan aldığımızı varsayalım. Eder değerine gelmesi için ne kadar arkadaşlar? Bakın yüzde elli zaten kazanacağız. Bakın bu hissede yüzde elli kazanmamak imkansız. Yani altmış bir lira eder değeri var. Yeni halka arz edilmiş. E, ekstra açıklanan bir bilanço yok. Yani kötü bir bilanço yok. Tabii ki de ya al sana yüzde elli kazanma fırsatı. Asıl mesele şu: şirket yerine ne zaman gelecek? Gayrimenkul sektörü ne zaman hareketlenecek? Sıkıntı burada. Bakın tek problem burada. Peki devam edelim. Halka arzlarda Mega Metal Sanayi var mesela. Mega Metal Sanayi'de biz neyi göreceğiz? Hemen burayı kapatalım. Bakalım bir onu tıklayalım arkadaşlar. Ona tıkladığımız zaman yirmi sekiz otuzdan halka arzı, halka, aman, halka arzı sunuldu arkadaşlar. Sonuç bakalım kaçıncı sayfadaymış. Hemen şöyle alt taraflara bir inelim. Bir bakalım. Burada gözükmüyor.
Bizim için tabi halka arzlarda iskonto önemi de yüzde kaç iskontolu yapıyorlar. Tabi bu kısım da önemli. Onun için biz ne yapıyoruz? İskonto kısmına da bakıyoruz arkadaşlar. Önemli olan kısımlardan birisi de o. Şimdi hemen bir aşağıda bir arayalım. Sonuç şuradaydı sanki. Evet. Bakın burada halka arz iskontosu sonrası hedef piyasa değeri altı nokta üç milyar arkadaşlar. Bakın iskonto oranı yüzde otuz, yirmi sekiz lira otuz kuruştan yüzde otuz iskonto ediliyor arkadaşlar. Yani yirmi sekiz lira otuz kuruştan yüzde otuz iskontolu dağıtılmış. Mükemmel değil mi? Tabii ki de mükemmel. Şimdi buraya baktığımız zaman yirmi sekiz lira otuz kuruştan arkadaşlar, bakın buradaydı. Halka arz edildiği fiyat. Nerede? yirmi sekiz lira otuz kuruştan yüzde otuz neresi arkadaşlar? Hemen getirdim. Olması gereken fiyat otuz yedi lira on iki kuruş mu? Evet. Tamam. Şu anki fiyat nasıl peki? Bunu kaldırdım. Şu anki fiyatımız yirmi iki lira seksen sekiz kuruş. Tamam. Ben buradan hisseyi almaya başladım mı? Bak yüzde altmış bir oranında, yani piyasa değerine, eder değerine gelmesi için yüzde altmış bir zaten olması gerekiyor mu şirketin arkadaşlar? Yani bana yüzde altmış bir kar veriyor mu? Evet veriyor. Bu kadar basit. Ya borsada bu kadar şey basit. Şimdi Avrupa Kent yüzde elli veriyordu. Megametal yüzde altmış veriyor. Bu da güzel. Tamam, devam edelim. Daha ucuzları var mı? Bakalım. Kuzey Boru. Kuzey Boru'ya bir bakalım. Hemen inceleyelim arkadaşlar. Bakalım ya bunlar bakın çok basit ya. Bu, bu, bu kadar yani. otuz altı lira yirmi kuruştan ne oldu? Halka arzı sunuldu arkadaşlar. Fiyat tespit raporuna bir bakalım. Tekrardan yüzde kaç iskontolu olmuş? Hemen bir bakalım. Sonuç nerede diyor. Şuradan bir yüz on ikinci sayfa diyor bize. Hemen bir sonuç kısmına gidelim. Şöyle bir bakalım. Bakalım ne kadar diyor arkadaşlar? yüzde yirmi iskontolu diyor. Tamam, güzel. yüzde yirmi iskontolu. otuz altı yirmiden ne olmuştu? Kuze-, Kuzey Boru arkadaşlar. Halka arz edilmişti. Hemen bir açalım ya. Bir bakalım ne olmuş. Kuzey Boru'da sonuçta yeni bir bilanço. Onda da gelmedi. otuz altı yirmiden bakın açılan bir şeyden sonra e, neydi onun adı? Halka arzdan sonra arkadaşlar hemen şuradan bir bakalım. Nerede o? Hadi şuradan alalım. yüzde yirmi iskontolu mu? Evet arkadaşlar. Yani olması gereken fiyat ne kadar bizim için? yüzde yirmi iskontolu olduğu zaman kırk üç lira elli sekiz kuruş mu? Evet arkadaşlar. Şu an olması gereken adil değerinde mi? Evet. Yani Kuzey Boru bize hani götürebilirler. Bu bakın bu el değiştirir, takas el değiştirir. Bu farklı bir konu. Ancak Kuzey Boru'da biz ne diyeceğiz? Şu an iskontolu bir durum yok. Şu an bu hisseyi almamız gerekmiyor. Yani şöyle otuz beş liralara falan düşerse gönül rahatlığıyla alırım orada. Ancak şu an bana iskonto vermiyor. Çünkü bunlar e, aracı kurumlar ne yapıyor arkadaşlar? Benim yerime bütün hesaplamaları yapıyorlar zaten.
Peki devam edelim. Surge'ye e, tatil evleri var. Surge'ye bakmayacağım da Cates'e bakacağız arkadaşlar. E, Cates'i bir incelemek istiyorum. Bu önemli. Diğerlerine de bu yöntemle çok rahat bakabilirsiniz zaten. Cates elli yedi lira on beş kuruştan halka arz edildi arkadaşlar. Ekler kısmından tekrar fiyat tespit raporuna bir bakalım. Hemen bir e, sonuç kısmına bakalım. Burada sonucu nihai değer diyor. Ha. Kaçıncı sayfadaymış? Nihai değer kırk altıda arkadaşlar. Hemen bir gelelim. E, kırk altıncı sayfamıza bir bakalım. Bakalım bakalım kırk yediye geçmişiz. Nihai değer kısmı arkadaşlar önemli. Çünkü neden? Bakın yüzde yirmi halka arz diskontosu var. Tamam, yüzde yirmi halka arz diskontosu varsa şirket ne kadardı? elli yedi on beşten. Yani elli yedi on beşe üstüne bakın biz e, Çatalağzı Termik Sent-, e, Santral'de şöyle bir baktığımız zaman yüzde yirmi ne kadardı? elli yedi on beşti değil mi? elli yedi on beşe getiriyorsunuz arkadaşlar bunu. Buradan yüzde yirmi devam ettiriyorsunuz. Yani şirketin olması gereken eder değer ne kadar diyoruz biz? Bakın burada altmış sekiz lira yetmiş beş kuruş diyor muyuz? Bakın. Hadi altmış yedi altmış de ya. altmış yedi doksan de. Şu anki fiyattan ben bu hisseyi almaya başlasam, değil mi? Herkes zararda satıyor, korkuyor bilmem ne. Ya bu kadar basit borsadan para kazanmak aslında, biliyor musunuz? Kapanış fiyatından aldım diyelim arkadaşlar. Al sana yüzde yetmiş kar oranı. Bu kadar basit. Ancak mesele ne zaman gidecek? İşte önemli olan bu. Enerji sektörü gittiği zaman mesela Cates de gidiyor, Çatalağzı Termik Santral de gidecek. Ya bu, bu kadar basit ya. Bu hisselerden bu kadar yüzde altmış, yüzde yetmişler kazanmak bu kadar basit. yüz bin liranızı koyun, yatın üç ay, dört ay, yedi yüz bin lira para kazanacaksınız ya. Yani siz iki üç bin liralık halka arz aldınız, ondan sonra aman yüzde otuz verdi, yüzde kırk verdi, e ne oldu yedi yüz elli lira derdine sevineceğinize. Bakın gerçekten arkadaşlar yüzde yetmiş e, istediğiniz rakamda alabiliyorsunuz. Tavana alış yazıyorsunuz, yazıyorsunuz, bir şey çıkmıyor yani. yüzde yetmiş adamlar bize ne sunuyor? Kar marjı sunuyor. Ya al alabildiğin kadar ya. Al al, ihtiyacın olma, yani hani tabii yatırım tavsiyesi değil. Ee, ihtiyacın olmayan parayla alırsın, yan, yan gelir yatarsın. Bu hisse altmış yedi lira doksan kuruşu yüzde yüz görecek. Yani mesele şu, açıkladığı bilanço kötü gelmesi. Yani bilanço kötü gelmediği sürece eder değeri zaten bu. Hele ki e, Diğer ortaklarına, rakiplerine göre bir tık daha güzel bilanço açıklarsa bu sefer yetmiş iki seksen liraları görecektir. E bu sefer de ne olacaktır arkadaşlar? O bitti gitti, yüzde yüze yakın bir kar marjın olacak. Yani borsada bu tarz hisselerden bu düşüşler fırsattır ya gerçekten yani. O yüzden bu hisselerden para kazanmak çok güzel arkadaşlar. Bir bakalım, şeker yatırıma da bir bakmak istiyorum. O ne kadar düşmüş? Hmm, şöyle desek şeker yatırımı boş ver. Çok bir şey kazandırmıyor gibi. Bakalım şu ortalama yüzde yirmi iskontolu desek yüzde otuz iki arkadaşlar. Bakalım Begyo. Begyo'ya bir bakabiliriz. Bir de Agrot. Ona bir bakalım. Agrot'a bir bakalım. Onda bir potansiyel var mı? Agrot'ta yok. Begyo'ya bir bakalım arkadaşlar. On, çünkü Begyo'da kısa zamanda tavan bozdu diye hatırlıyorum. Evet, Begyo'da ha Begyo'yu bir inceleyelim arkadaşlar. Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Buna geldiğimiz zaman üç liradan halka arz oldu arkadaşlar. Ekler kısmından fiyat tespit raporuna bir görelim. Bakalım ne kadarmış. üç liraydı halka arz olduğu nokta. Ee, şuradan hemen bir sonuç kısmına bakalım. otuzuncu sayfaymış. Evet, hemen bir çıkalım yukarıya. Ne diyordu bize arkadaşlar? Bakalım yüzde on iskontolu, yani halka arz öncesi pay başına değer üç lira otuz dört kuruş. Olması gereken değer üç lira otuz dört kuruş arkadaşlar. Hemen üç lira otuz dört kuruşa şöyle bir yatay ışınımı attım. Bakalım şu an durumda. Bu bir düşüş daha yapacak gibi bu arada. Yani genelde düşüşler şu şekildedir ya. Bakın şöyle gelir, düşer, şöyle çıkar gibi yapar, bir daha düşer. Şöyle hani nasıl yükseliş bu şekildeyse çıkışlar da bu şekilde olur arkadaşlar. Şimdi eder değerine kadar bu ne bize sunuyor arkadaşlar? Hemen ona da bakalım. yüzde on yedilik bir değer sunuyor arkadaşlar. O yüzden bunda da çok bir durum yok gibi. Ancak CATES gerçekten yüzde yetmiş en az kar barındırıyor gözüyle bakıyorum. O yüzden kendinize iyi bakın. Ha, benim elimde de var. Ben, ben de aldım bu arada arkadaşlar. Elime fırsat geçtikçe böyle günlük ufak ufak alımlar yapıyorum. Birkaç hisseye yoğunlaştım şu anda. Hani onlardan böyle bir e, çıkarsam hani bu, o taraflara da yüklenebilirim diye düşünüyorum. Elimden geldiği kadarıyla her konuda yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Buradakilerin hiçbiri alın satın tutun tavsiyesi değildir. Herkese bol kazançlar dilerim. Kendinize iyi bakın.